Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda birçok kişinin ördüğü ve çok popüler olan bir bebek olan bu Wednesday'i gelin beraber örelim. Ördüğünüz bebeklerde beni Instagram'dan etiketlemeyi unutmazsanız sevinirim ki kimler neler örmüş hep beraber görelim. Instagram adresimi videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Malzeme listesini de ekleyeceğim ama gelin beraber şuradan videonun başında göstermek istedim hepinize. 50 gramlık bu iplerden kullandım. Etrofilin bu iplerinden kullandım. Ama sizde bu etrofilin ipleri yoksa aynı kalınlıkta farklı ipler de kullanabilirsiniz. Tabi illa bu ipleri kullanmanız gerekmiyor. Ama pamuk ağırlıklı ipler kullanırsanız örgünüz bu şekilde parlamadan daha tok bir görüntüsü olacaktır. Şimdi gözlerimiz 12 milimlik kilitli gözler. Bu şekilde kilitli gözleri kullandım. Saçım için de ben saç ipini tercih ediyorum. Çünkü bakın ektikten sonra bu şekilde gerçekten saça benzeyen, sentetik saça benzeyen bir görünüm elde ettim. Ama elinizde bu ipten yoksa normal örgü iplerinden de saçımızı ekebiliriz. Kafanın dik durması için de elektrik teli kullandım. Şimdi örgü aşamasında kafa ve boynu birleştirirken ikisinin arasına bu elektrik telini kağıt banda sarıp içine yerleştirdim. O zaman daha fazla uzatmadan bebeğimize geçebiliriz. Bu arada sardırma yapmayın çünkü sardırıyorsunuz. Daha sonra sorular geliyor bunu anlatmamışsınız diye. Ben elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Zaten gereksiz yerleri montajla çıkarıyorum. Haydi o zaman kolay gelsin. Bebeğimizi örerken önce kollardan başlayalım. Şimdi kollarımızı örüp iki tane kol örüp bunu kenara koymamız gerekiyor. Çünkü gövdeden, ayaklardan örerek çıktığım için gövdeyi ve kolları da bunun içine, gövdenin içine yedirdiğim için bu kollardan olması gerekiyor. Elbisesini de ayrıyetten çok seviyorum. Şimdi sihirli halkayla ten rengi ipimizden başlıyoruz. Kollarımıza sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkayı bu şekilde bir halka oluşturuyorum. Bunun içine bir tane zincir çektim ve 6 tane ilmeğimi içine yerleştiriyorum. 6 tane ilmeği ördüm. Halkamı kapatıyorum. Bakın bu şekilde halkamı kapattım. Şimdi yeni sıramızda her ilmeğimize çift batıyoruz. Sıramızın sonunda toplamda 12 tane ilmeğimiz olacak. Sıra sonunda 12 tane ilmeğim oldu. Şimdi sıra sonlarında rahatça anlayabilmem için farklı renkte bir ip koyup örmeye devam ediyorum. Yeni sıramda sıramın sonuna kadar bir tane tek batıyorum, bir tane çift olarak örüyorum. Bir tek bir çifti sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıra sonunda 18 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi bunun üzerine 5 sıra boyunca her ilmeğe tek tek batıyoruz. Yani 5 sıra boyunca düz olarak örüyoruz.
5 sıra boyunca ördüm. Elimin alt kısmı oluştu. Şimdi eksiltme işlemi yapıyoruz. Yeni sıramızda sıramızın sonuna kadar 4 tane tek, 1 tane eksilt yapıyoruz. 2, 3, 4 tane tek ördüm. Eksiltirken sıradaki ilmeğin bana bakan kısmı, diğer ilmeğin tamamını batıyorum. İlmeğimi alıyorum ve kalan tığımdaki bütün ilmeklerimi de çekiyorum. Eksiltmiş oldum. Şimdi bu işlemi yaparak 4 tane tek, 1 tane eksilt yapalım. Sıra sonunda 15 tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi bir sıra düz olarak örelim. Her ilmeğe tek tek batalım. Yeni sıramızda bir sıra daha eksiltiyoruz. Yeni sıramızda 3 tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz sıra sonuna kadar. Sıra sonuna geldim. Şimdi burada 12 tane toplamda ilmeğim kaldı. Şimdi biz bunun üzerine 24 sıra boyunca her ilmeğe tek tek batıp kolumuzun üst kısmını oluşturuyoruz. Bir yandan da içine elyafımızı dolduralım. 24 sıra boyunca ördüm. Bakın bu şekilde oldu. İçine de bir yandan örerken elyafını doldurdum. Bir tane zincir çekip ipimi kısa olarak kesiyorum ve bu koldan 2 tane yapıyoruz. Şimdi ayağımızdan başlayabiliriz. Ayağımız için 8 tane zincir çekiyorum. Hemen zincirimin bir gerisindeki ilmeğime bakın bu şekilde battım. Bunun içine 2 tane birden batıyorum. Yani çift batmış oldum. Daha sonra 5 tane tekle devam ediyorum. Tek tek örüyorum.
1, 2, 3, 4,
Ve 5. Bakın 5 tane tek ördüm. Şimdi burada son bir tane ilmeğimiz kaldı. Bu ilmeğimizin içine 3 tane birden örüyoruz ki rahat dönebilelim diye. 2, 3. Bakın bunun içine 3 tane birden ördüm. Şimdi sıramızın sonuna kadar 6 tane ilmeğimiz var. Bunları da tek tek batıyoruz. 2
2, 3, 4, 5.
ve 6. Bakın burada bu şekilde bir alt tabanımız oldu. Şimdi burada toplamda 16 tane ilmeğimiz var. Sıra sonu için farklı renkte bir ip koyuyorum. Örmeye devam ediyorum. Yeni sıramızda 2 tane çiftimiz var. Şimdi sırasıyla ilk çiftimi yapıyorum. Birinci çiftim, ikinci çiftim. Bakın ilmeklere tam tam batıyorum. 2 tane çift battım. Şimdi 5 tane tekle devam ediyorum. 5 tane tek ördükten sonra burada dönüş yaparken 3 tane ilmeğim var. Bu 3 tane ilmeği çift olarak örüyorum. Yani 3 tane çift yapıyorum.
Birinci çiftim, ikinci çiftim ve üçüncü çiftim. Sıramın sonuna kadar da 6 tane ilmeğim var. Bunları tek tek örüyorum. Sıramın sonunda 21 tane toplamda burada ilmeğim oldu. Şimdi bu ip sonundaki sıra sonundaki ipimin yerini değiştiriyorum. Yeni sıramda 3 tane çiftle başlangıcımı oluşturuyorum. Sırasıyla 3 tane çift yapalım. 3 çiftten sonra 7 tane tekle devam ediyorum. 4 tane çiftle dönüşümü sağlıyorum. 4 tane çift örelim. Ve sıra sonuna kadar da 7 tane tekle sıramın sonuna geliyorum. Sıra sonunda 28 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi yeni sıramızda, daha doğrusu son artırma sıramızda, tabanımızda 2 tane çift örüyorum. 2 tane tek örüyorum. Tekrar 2 tane çift örüyorum. 8 tane tek örüyorum. 2 tane çift örüyorum. 2 tane tekle devam ediyorum. Ve tekrar 2 tane çift örüyorum. Sıramın sonuna kadar da 8 tane ilmeğim var. 8 tane tekle sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıra sonunda 36 tane toplamda ilmeğimiz oldu. Şimdi biz burada ayakkabımızın alt tabanını oluşturduk. Şimdi yeni sıramızda BLO olarak, yani ilmeğin arka tarafındaki kısımdan her ilmeği tek tek batarak sadece bakın arka taraftaki kısmına batıyorum. Bu şekilde. Sadece arkadaki kısmına tek tek batıyorum. Tekrar sıra sonuna geldiğimizde 36 tane ilmeğimiz olacak. Sıra sonuna kadar bütün ilmekleri BL olarak battım. Bakın bu şekilde bir görüntüsü olacak. Yani bu ayak tabanının yukarıya dönmesi için bunu yapıyoruz. Şimdi 4 sıra boyunca her ilmeği tek tek batarak ayakkabımızın yan duvarlarını oluşturalım. Her ilmeği tek tek batıyoruz. 4 sıra boyunca da bu işlemi tekrarlıyoruz. 4 sıra boyunca düz olarak ördük. Bakın hala 36 tane ilmeğimiz var. Şimdi yeni sıramızda ayakkabımızın ön tarafından eksiltmeye başlayacağız. 12 tane tekle yeni sıramıza başlayalım. 12 tane tek örelim ilk önce.
12 tekten sonra şimdi burada 7 tane eksiltmemiz var ama eksiltmeleri şimdi bir tane eksilt yapıyoruz sıradaki ilmeğe. Bir tane tek örüyoruz. Şimdi bunu 7 kere tekrarlıyoruz. Bir tane tek ördüm. Birinci eksiltmemi yaptım. Şimdi tekrar ikinci eksilttim. Tek ördüm. İkinci eksiltmemi yaptım. Eksilttim. Tek ördüm. Üçüncü eksiltmemi yaptım. Bu şekilde tam olarak 7 tane eksiltmeyi yapıyoruz. 7 tane eksiltmeyi yaptıktan sonra şimdi burada 3 tane ilmeğimiz kaldı. Bunları da tek tek örüyorum. Sıramın sonunda toplamda 29 tane ilmeğim kaldı. Şimdi yeni sıramızda bir yandan notlarıma bakıyorum. Şöyle işte bir çekeyim. 16 tane tekle devam ediyoruz ilk sıramıza, yani yeni sıramıza 1, 2, 16 tane tek ördüm. Şimdi 4 tane eksiltme yapıyorum. 4 taneyi arda arda eksiltiyorum. Aralarda tek örmüyorum. 4 eksilti yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. eksiltmemi de yaptım. Sıramın sonuna kadar da 5 tane ilmeğim kaldı. Bunları tek tek örüyorum. Şimdi sıra sonunda toplamda 25 tane ilmeğim kaldı. Yeni sıramızda 14 tane tekle başlıyoruz. 14 tane tek ördüm. Şimdi 5 tane ardı ardına eksiltiyorum. Devamlı eksiltiyorum. 5 tane eksilttikten sonra sıramın sonunda bir tane ilmeğim kaldı. Onu da tek olarak ördüm. Bakın bu şekilde ayakkabımın ön tarafından eksiltmeye başladım. Sıramın sonunda 20 tane ilmeğim kaldı. Şimdi yeni sıramızda son eksiltmeyi yapıyorum. 13 tane tekle başlıyoruz. 13 tane ördükten sonra 3 tane eksiltmem var devamlı. 3 tane eksiltmemi yapıyorum. 1, 2 ve 3. eksiltmem. Sıramın sonunda da bir tane ilmeğim var. Bu bir tane ilmeği de tek batıyorum. Sıra sonunda toplamda 17 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi iki sıra boyunca düz olarak örelim. İki sıra boyunca düz olarak ördüm. İçine de elyafını dolduruyorum. Bakın uç kısımdan elyafını güzelce yerleştirin ki bundan sonra zaten bacak kısmını oluşturacağız. Şimdi bu ayakkabının dış tarafını oluşturabilmek için yeni sıramızda FLO yani ilmeğin bize bakan kısımlarından örüyoruz. 4 tane tek, bir tane çift yapıyoruz sıramızın sonuna kadar.
FLO olarak 4 tane tek, bir tane çift yaptım. 3 kere artırmış oldum. Sıramın sonunda toplamda 20 tane ilmeğim oldu. Şimdi 4 tane tek, bir tane çiftte çift yaptıktan sonra 3 kere artırmadan sonra sıramızın sonunda 2 tane ilmeğimiz arttı. Bunları da yine tek tek batıyoruz. Sıramızın sonuna geliyoruz. Bir tane zincir çektim ve ipimi kısa olarak kestim. Şimdi bu BLO yani ilmeğin arka tarafında kalan ilmekleri bakın bu şekilde, zaten başlangıç yerim belli. Bu şekilde yakaladım. 17 tane ilmeğimiz vardı. 17 tane ilmeği bu şekilde gün yüzüne çıkarıyorum. İlk önce ilmeğimle ipimi aldım. Zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. İlmeğimi belirginleştirebilmek için. Bir tane battım. Şimdi bu arka taraftaki ilmekleri tek tek örüyorum. 17 tane ilmeğim var. 2. Bakın bu şekilde ilmeklerimi ortaya çıkardım. Toplamda 17 tane ilmeğim vardı. Şimdi burada 13 sıra boyunca örüyorum. Bacağımın şöyle göstereyim. Bacağımı şu şekilde oluşturuyorum. 13 sıra boyunca örüyoruz. Tek tek her ilmeğe tek batıyoruz. 13 sıra düz olarak ördüm. Bakın bu şekilde bacak kısmını oluşturduk. Şimdi sıramızın bacağımızın arka tarafına gelebilmek için 9 tane tek örüyorum ilk önce. 9 tane tek ördüm. 9.'yu bu şekilde bırakıyorum. Bakın 9. ilmeğime battım ve siyahla çekmiyorum. Beyazla çekeceğim. Renk değişimi yapıyorum burada. Beyazla çektim. Artık sıra sonumuz burası. Yani arkaya alabilmek için buradan devam ediyorum artık. Şimdi beyaz ipimizle 17 ilmek tek tek örüyoruz. Tekrar sıramızın sonu burası olduğu için buraya geleceğiz. Ve artık bunu çıkarıyorum buradan. Beyaz ipimizle örmeye devam ediyoruz. Beyaz ipimizle siyah ipi kesmiyoruz bu arada. Beyaz ipimizle örüyoruz. Arada böyle renk değişimleri yapacağız. Siyah ipimiz bir kenarda dursun. 17x yani 17 tane ilmek beyazdan örelim. 17 ilmek ördüm. Şimdi bir sıra daha beyazdan örüyoruz. Şimdi bir sırada yine 17 tane ilmek örelim. Son ilmeğime battım. Bir sıra daha ördükten sonra son ilmeğimi siyahtan çekiyorum. İpi kesmemenizi söylemiştim. Şimdi bir sıra siyahtan örelim. Her ilmeği tek tek örüyoruz yine. Siyahla sıra sonuna geldim. Şimdi bir sıra daha siyahla örüyorum. Siyahla sıra sonuna geldim. Şimdi son ilmeğimi beyazla çekiyorum.
Bir sıra yine her ilmeği tek tek batarak beyazdan örüyorum. Beyazdan da bir sıra ördük. Şimdi beyazdan son ilmeğimizi siyahla çekiyoruz. Siyahtan da bir sıra örüyorum. Her ilmeği tek tek batıyorsunuz. Son olarak siyahımızı da ördük bir sıra. Hala 17 tane ilmeğimiz var sıramızın sonunda. Şimdi ilmeğin bize bakan kısımdan, yani FLO olarak örüyoruz. Sadece ilmeğin bize bakan kısmından örüyoruz. Bir sıra boyunca yine. Bir sıra FLO olarak ördük. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi sıramın sonunda bir tane ilmek kaydırma yaptım. Ve bir tane zincir çekip ipimi kısa olarak kestim. Ayakkabımızın çoraplı kısmı tamam. Şimdi ten renginden örmeye devam ediyoruz. Şimdi burada içeride kalan ilmeklerden 17 tane ilmeğimiz vardı. Bu 17 tane ilmeği ayakkabının burada olduğu gibi ten renginden de çıkarıyoruz. Her ilmeği tek tek batıyoruz. 17 tane ilmeği çıkarıp örelim ilk önce. Bacağımızı ten renginden ortaya çıkardık. Şimdi bunun üzerine 15 sıra boyunca her ilmeği tek tek batarak örüyoruz ve artık bacağımızın üst kısmında oluşturuyoruz. Ama bir yandan da içine elyaf koymayı unutmayalım. Bacağımızı ördük, bitirdik. Şimdi bu kalan iplerimizi, bu hariç, bu ve buradaki iplerimizi iğne yardımıyla ilmeklerin arasından iç tarafından kaybediyoruz. Şimdi bu bacaktan iki tane örüyoruz bunun gibi. Daha sonra gövdeden başlayacağız.